Niye durdun?
Geldik.
Bak şakanın sırası değil. Hadi nereye gideceksek gidelim artık.
İyi. İn o zaman arabadan aşağıya. Ve lütfen artık bana güven, tamam mı?
Neresi burası?
Güvenli bir yer. Merak etme.
Anlamıyorum ki niye buraya geldiğimizi.
Arzu, bizi kimsenin bulmaması lazım.
Ya saklanacak başka bir yer yok muydu ya?
Hadi bakalım.
Oğlum! Oğlum! Boncuk gözlüm! Oy, hoş geldin yavrum. Oy.
Hoş bulduk anam.
Canım benim. Ey, maşallah. Maşallah. Ay ay. Ay. Bu kızım sen de hoş geldin. Ben yabancı değilim kızım. Gel, gel seni de bir sarılayım. Oy. Ay. Ah, kapıda kaldınız. Hadi, hadi buyurun içeri. Allah'ım. Geçin geçin oturun. Kendi evinizmiş gibi rahat edin. Buyurun. Ay. Ay. Tü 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 maşallah. Gelin kızım da söylediğin kadar güzelmiş. Ümit söylediydi. Unuttum. Adı neydi kızım senin?
Arzu.
Maşallah maşallah. Ay gelin kızım siz yoldan geldiniz şimdi. Acıkmışsınızdır.
Ah, hayır hayır sağ olun.
Aa olmaz. Benim içime sinmez. Ben şimdi iki dakikada bir şeyler hazırlarım. Tamam canım.
Ümit, bu kadın niye bana gelinim deyip duruyor?
Çünkü evlendiğimizi söyledim.
Ne? Ya manyak mısın sen ya? Çocuk oyunu mu bu? Ben kaçmanın derdindeyim, sen neyin derdindesin?
Arzu, bak inan ben de aynı şeyi istiyorum. Ya o yüzden seni buraya getirdim. Tek derdim bu ülkeden bir an önce kaçıp gitmek. Ya Remziye annemi kimse tanımıyor. O yüzden buradasın.
İlla evlendik mi demen lazımdı yani.
Ya başka ne diyecektim ki? Yaşlı kadın işte bir sürü şey soracaktı yoksa.
Ona neymiş canım?
Annem yaşlı bir kadın. Hem de çok meraklı, ne yapalım?